A kare artı beş bölü A eşittir yirmi altı denklemini A, A kare artı beş bölü A eşittir yirmi altı denklemini A ile genişleterek yazalım. A küp artı beş eksi yirmi altı A eşittir sıfır. Şu eksi yirmi altı A'yı da eksi yirmi beş A eksi A şeklinde yazalım. A küp eksi yirmi beş A eksi A artı beş eşittir sıfır. Bunda da şurayı A parantezi içerisinde A kare eksi yirmi beş e, eksi A eksi beş eşittir sıfır şeklinde yazalım. A kare eksi yirmi beşi A çarpı A eksi beş çarpı A artı beş eksi A eksi beş şeklinde yazalım. Eşittir sıfır. A çarpı A artı beş tane A eksi beşten bir tane A eksi beş çıkartılmış. Yani A kare artı beş A eksi bir tane A eksi beş eşittir sıfır diyor. A eşit değildir beş dediğine göre şuradan kökümüz yok. Şuradan A kare artı beş A, burayı eğer A kare artı beş A eksi biri sıfıra eşitlersek A kare artı beş A bir olur. Zaten A kare artı beş A'yı soruyor. Cevap D.